Vay be.
Bildiğin kuyu yani Sacit ha?
Evet ya. Dayım hiç üşenmemiş anıtlar kuruluna gitmiş. Geldiler baktılar. Sarnıç bile değilmiş neyse ki. O ahşap evin 50'lerde falan açtığı bir kuyuymuş. Herhalde dayımların mimarı evi yıkınca hani temeli falan sağlam atmak için kuyuyu işaretlemiş. Kroki yapmış yani kendine.
Onu da birisi bir gün bulsun, kafası karışsın diye sen tut duvarın içine göm. Mimardaki şaka anlayışına bak.
Kuyunun suyu içilebiliyor muymuş bari Sacit? Hani tut ki şişeledin. Şahika'dan ne haber abi? Özür diledin mi? Ne yapacaksın?
Vallahi böyle durumlarda yapılacak en iyi şey hiçbir şey yapmamaktır beyler. Sadece bekliyorum. İlk hareket kızdan gelsin ki hiçbir şey üstüme kalmasın. Tabii. Çünkü özür dilersin, yalvarırsın, ondan sonra arıza çıkar. Sen barışalım dedin diye. Ayrılalım dersin, bu sefer de sen bıraktın olur. Ben şimdi top sende dedim. Bekliyorum. Ne sorumluluk alacağım abi ben?
E sen bayağı dayaklıksın Sacit. Seni sıkı bir dövmek lazım yani.
Ya niye herkes böyle diyor bu ara ya?
Ne haber?
İşte haberler sende.
Haberler de mi bende? Hani top bendeydi?
O da sende. Ne istersen yap. Ben uyar olayım.
Gerçekten mi?
Ha, sen ne istersen yap yani.
Harbiden.
Harbiden.
Ha. İyi o zaman ben seni bir döveyim be.
He?
Sen karar ver dedin ya. Top sende dedin ya. Ne istersen yap ben uyarım dedin ya. Ben de karar verdim. Seni dövmeye.
Nasıl yani?
Bir aksiyon olur Sacit, mesaj gelsin diye beklemekten iyidir.
Ne demek ki bu?
Şöyle ki. Ayya!
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.